Efendim, sağlık rehberimizden tekrar merhabalar. Bu haftaki konuğumuz Doktor Hüseyin Kalaycı. Psikoterapist kendileri. Bütün hastalığın temelinin psikolojide yattığını biliyoruz. İşte uzmanlarımız her zaman onu konuşuyoruz. O yüzden de Hüseyin Bey bu alanda çok çok uzman bir e, isim. Bir önce Hüseyin Bey'i tanıyacağız efendim. Hüseyin Bey, e, programımıza hoş geldiniz.
Hoş gördük.
Hüseyin Kalaycı kimdir efendim? Kısaca bir Hüseyin Kalaycı'yı anlatır mısınız bize?
Ben Kayseri'de dünyaya geldim. Yaklaşık otuz yıldır Avrupa'da yaşıyorum.
Hocam, özel bir muayenehanemiz var burada ve birçok hastayla, özellikle Türk hastalarıyla birebir ilgileniyorsunuz. Nedir size gelen sıkıntılar, sorunlar? Çünkü toplumumuzun
Ana başlıklarıyla üç gruba ayırmak istiyorum. Bize gelen insanların durumuna baktığımızda ağırlıklı bölüm ruh ve sinir hastalıklarından dolayı geliyor. İnsanlarımız ruh ve sinir hastalıklarından dolayı bize başvuruda bulunuyorlar. İkinci bölüm hastalarımız, bize başvuran insanlarımızın sorun ve sıkıntıları ağırlıklı olarak aile içerisindeki anlaşmazlıklar. E, Bu gruba biz aile terapisi ya da eş terapisi e, uyguluyoruz. Onun dışında özellikle de son yıllarda e, birçok gencimiz e, uyuşturucu bağımlılığı nedeniyle bize başvurmaya başladı. O konuda da terapi yapıyoruz. Bizim toplumumuzda da diğer toplumlarda olduğu gibi ruhsal rahatsızlıklar son yıllarda özellikle artış göstermeye başladı. Ama insanlarımız yaşadıkları sorunları, sıkıntıları, rahatsızlıkları tanımlayamadıkları için hekimlere, uzmanlara geç başvuruyorlar. Benim tavsiyem bir sorun, bir sıkıntı, bir rahatsızlık yaşandığında bu altı aydan fazla sürüyorsa mutlaka bir hekime başvurmaları, tedavilerini, terapilerini yaptırmaları. Aksi takdirde her rahatsızlıkta olduğu gibi ruhsal rahatsızlıklarda da geç başvurulduğunda, terapi ve tedavi geç başlatıldığında rahatsızlık ağırlaşmış oluyor. Dolayısıyla terapi de uzun bir süreyi kapsıyor. Aşağı yukarı bütün dernek ve camilerde ruhsal rahatsızlıklar konusunda E, bilgilendirme toplantıları gerçekleştirdik. Bizim toplumumuzda hala ruhsal rahatsızlıklara karşı devam eden bir e, ön yargı var. Herhangi bir ruhsal rahatsızlık delilik anlamına gelmiyor. E, dünyada e, hemen hemen her insan ömründe bir defa ya da iki defa e, depresyon geçirebiliyor. Bu tamamen yaşam koşullarının e, ağırlaşmasına bağlı olarak e, gelişen bir durum. Aile içerisindeki e, mutluluk, aile, aile içerisindeki paylaşım, aile içerisindeki e, birbirine yaklaşım e, olumlu olursa ruhsal rahatsızlıklar ve sıkıntılar da az oluyor. En çok ruhsal rahatsızlıkları e, oluşturan e, sıkıntı ve strestir. E, aile içerisindeki sıkıntı ve stresler azalırsa e, ruhsal rahatsızlıkların da e, o ailelerde az görüldüğünü e, görüyoruz. Dolayısıyla burada yetişen gençlerimize biraz daha toleranslı e, yaklaşmamız, onlara daha sevgi dolu yaklaşmamız, onlara kendi kültürümüzü, kendi değerlerimizi e, daha sağlam vermemiz, onların kimlik ve kişiliğinin sağlam oluşmasına katkı yapmamız, e, gelecek nesillerin daha sağlıklı yetişmeleri için e, büyük bir katkı e, anlamına gelir.
Hocam çok çok teşekkür ediyoruz verdiğiniz bilgilerden dolayı.
Ben teşekkür ederim.
Mutlaka hepimiz çoluğumuzu çocuğumuzu kendimizi bir şekilde uzmanlarımıza danışalım diyoruz. Çünkü biz de son haftalarda özellikle bu mevzudan dolayı sık sık bu alandaki uzmanlarımızı sizlerle buluşturduk. Önümüzdeki hafta görüşmek dileğiyle efendim. Sağlıcakla kalın.